Dolayısıyla Türkiye ile eğer siz net bir duruş ortaya koyamazsanız, net bir duruş, proje sahibi olamazsanız herkes oynar, oynamak ister Türkiye ile. Nitekim yaşananlar bunlar. Ve de işin başından beri takip ediyorum arkadaşlarımı. İşte biz de konuşuyoruz, yazıyoruz. Türkiye'de maalesef Türk siyasetinde, politikasında, özellikle yöneten tarafında ciddi bir yapboz anlayışı söz konusu. Efendim, yaparlar, bozarlar, bir daha yaparlar, bir daha bozarlar. Maalesef zamanımız, imkanlarımız bu şekilde israf ediliyor. Efendim, gelecek Suriye konusunda da arkadaşım bahsetti. İşte Orhan Dede arkadaşım. Suriye konusunda yani işin buraya geleceği bilinmiyor muydu? Yani Suriye'deki ortaya çıkan savaşla beraber ülkemizin, Suriye'nin, bölgemizin, dünyanın bu kadar kayıpla karşı karşıya geleceği bilinmiyor muydu? O gün çok iyi hatırlıyorum. Profesör Doktor Haydar Baş hocamız efendim o zaman hemen talimat verdiler. Dediler ki acilen Ehl-i Beyt sempozyumu yapacağız. İlk sempozyumdu bu. Efendim birlik beraberliğin temelinin, tevhidin merkezinin Ehl-i Beyt olduğuna dair sempozyum ilki Bursa'da çok kısa süre içerisinde tertiplendi. Dünyanın muhtelif ülkelerinden Alevi, Sünni, Şii devletlerden bilim insanları geldi, din adamları geldi. Konuşmalar yaptılar. O güne kadar dikkat ederseniz kamuoyunda, gerek Türk kamuoyunda, gerek yabancı kamuoyunda basın yayın marifetiyle sanki bir Şii, Sünni, Alevi arasındaki ayrılık bir kan davasıymış gibi veya köklü, çok ciddi ayrılıklarmış gibi lanse edilirdi. Hatta bizim kamuoyunda, Türkiye'de, ülkemizde çocukluk yıllarından beri işte Alevi'nin kestiği yenmez, Alevi kaç kiremit üzerinde banyo alsa, duş alsa, gusül alsa kiremitler erimeden abdesti kabul edilmez gibi saçma sapan ifadeler maalesef insanların zihinlerinde kazınmış vaziyetteydi. Profesör Doktor Haydar Baş hocamız çıktılar. Efendim o zaman Bursa'da yapılan sempozyumla beraber işin aslını, gerçeğini millete ilan ettiler, ortaya koydular. Bu şöyle önemliydi. Aslında Amerika Birleşik Devletleri Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir alt şubesi olan Arap Baharı ile son vuruşu yapacaktı. Yani bir mezhep savaşı ile beraber İslam alemini birbirine katacak ve her şeyle bölgemizin topraklarına, yeraltı zenginliklerine sahip çıkacaktı. Adım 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 bu noktaya gelmişti. İşte tam Suriye'de bu vuruş yapılacakken, ki hatırlayın o zaman Efendim ülkemizde öyle söylemler vardı ki dindar bilinen, dindar diye lanse edilen insanlara pazarlanan kişilerin efendim bu savaşta, yani Suriye'deki Şiilerle yapılan savaşta ölen Türklerin şehit olacağını ifade edecek kadar maalesef zıvanadan çıkmış, dinle, diyanetle, insanlıkla ilgisi olmayan açıklamalar yaptıklarını hepimiz şahit olduk. İşte o zaman zarfında hocamız, Profesör Doktor Haydar Baş hocamız bu ortaya koyduğu sempozyumla beraber Alevi'nin, Şii'nin, Sünni'nin bir ve beraber olduğunu, hepsinin Müslüman olduğunu, aynı dini, aynı kıbleyi, aynı peygamberi efendime söyleyeyim, inandığımızı, paylaştığımızı ortaya koydular. İşte bu ortaya koymuş oldukları yaklaşım da aslında Amerika'nın balonunu patlattılar. Bölge savaşının önüne geçtiler. Ve o zaman hükümet, AKP hükümeti o zaman da başta Sayın Erdoğan, Başbakan o zaman hatırlayın. Erdoğan'a karşı Amerika'nın isteği doğrultusunda bir efendim cephe açacağı günlerdi. Hocamız şiddetle buna karşı çıktı. Hayır, yanlış yaparsınız. Esad Hazreti Hüseyin rolündedir. Dinini koruyor, devletini koruyor, toprağını koruyor. Ona karşı çıkamazsınız diye net bir duruş ortaya koydu. Hatta o zaman şunu söylemişti. Öyle zannediyorum Obama baştaydı. Efendim, Obama siz öldüğünüz zaman Obama'nın efendim gömüleceği mezara mı defnedilmek istersiniz yoksa Esad'ın mı şeklinde insanların anlayacağı şekilde efendim bu savaşın bir din savaşı, mezhep savaşına doğru gittiğini, bizimse burada kendi bölgemizi, kendi insanımızı korumamız, kollamamız gerektiğini ortaya koymuştu. Hükümet dinlemedi. Aradan yıllar geçti. Herkes kaybetti. İnsanlık kaybetti, insanlar kaybetti, biz kaybettik. İşte mülteci meselesi sırtımızda kambur. Nasıl çözeceğimiz konuşuluyor. Oysa o zaman Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın dedikleri dinlense yapılsaydı hiç bu sorunlar ortaya çıkmayacaktı. İnsanlık bu kadar kan kaybetmeyecekti. Bu kadar zulüm söz konusu olmayacaktı. El cümle. Peki niye bugün Suriye ile anlaşma cihetine gidiliyor? Arkadaşlarım bahsettiler. Tamamen bir seçim yatırımı. Niye? Anketlere bakıyoruz. Anketlere baktığımızda en fazla iki tane sorun karşımıza çıkıyor. Birinci sorun pahalılık, hayat pahalılığı, ekonomik problemler. İkinci sorun mülteci sorunu. Ne yapacak hükümet şimdi? Hükümet dikkat ederseniz seçim ekonomisiyle sanki ortada bir ekonomik problem yokmuş gibi davranmaya çalışıyor. İşte ona veriyor, buna veriyor, şuna veriyor. Fakat ne kadar verirse versin bu kadar pahalılık karşısında insanların geçimini sağlaması, insanca yaşamaları mümkün değildir. Bu politikayla, bu gidişatla, bu bakış açısıyla ekonomik problemlerin çözülmesi mümkün değildir. Çünkü mevcut uygulanan serbest piyasa ekonomisi iflas etmiştir.
Batı da kaybetmektedir. Ama bizim ülkemizde maalesef Batı'ya bağımlı bir ekonomik sistem söz konusu olduğu için daha fazla etkisi görülmektedir. Türk insanı mağdur durumdadır. O yüzden bu ekonomik yaklaşımda çözemez. İkinci olarak hükümet ne yapıyor? Bu defa hükümet işte mülteci problemini çözme potansiyeli kendisinde varmış gibi yapmaya çalışıyor. Nasıl olacak? İşte Esad'la el sıkışacak. Dönüp kamuoyuna diyecek ki ey aziz milletim, ey seçmenim, işte bakın ben bu mültecileri göndereceğim diyecek. Oysa bunun da aslı astarı yok. Mülteciler bu şekilde gönderilemez. Mülteciler bu şekilde gitmez. Bilakis belki yapılan bu hareketle beraber var olan mültecilerin daha çabuk, daha hızlı olarak vatandaşlığa geçme süreci de söz konusu olmuş olacak. Yani kısacası hükümet şu an bir algı yönetiyor. Hükümet cephesi bu. Gelelim altılı masa tarafına. Arkadaşlar bu konuda da güzel açıklamalar yaptılar. Şimdi çok enteresan. Altılı masadan öyle sözler geliyor ki özellikle Babacan ve Davutoğlu cephesinden, yani Deva ve Gelişim Partisi cephesinden benim, yani tamam bunların bir izahı var. Onu ifade edeceğim. Ama benim asıl merak ettiğim CHP'nin ve İYİ Parti'nin bu konuda sesi çıkmıyor. Acaba Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener bu konuda ne düşünüyorlar? Çıkıp bir şey demeleri gerekmez mi? Kamuoyuna görüştüğümüzde, konuştuğumuzda insanlar merak içerisinde. Ya lütfen diyorlar, sussunlar bunlar ya. Yani şu kadar zaman içerisinde, bu kadar 10 yıl, onlarca yıl içerisinde elimize fırsat geçti. Hükümetin yaptığı yanlışlar ortaya çıktı. Vatandaş efendim hükümetten uzaklaşmaya başladı. Ama bu altılı masanın bireyleri, özellikle küçük ortakları konuştukça hükümet güç kazanıyor. Veya bu adamlar ne dediği anlaşılır değil diyorlar. O münasebette masanın çıkıp şunu deme hakkı yok. Efendim bu onların kendi görüşleridir. Bunu deme hakkı yok. Bu insanlar yarın güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçilir. Bu insanlar çıkarlar. Kendi partileri olarak, kendi adlarıyla seçime girecekleri zaman derler ki bizim parti olarak görüş ve düşüncemiz budur derler. Bunun üzerine vatandaş kalkar, efendim onlara oy verir veya vermez. Destek verir veya vermez. Ama bütün partilerin tek çatı altında seçime girecekleri şu zeminde kendi adlarına açıklama yapamazlar, yapmamalılar. Bunlar engellenmeli. Ne bakın ne diyor? Efendim işte bahsettiği Sayın Davutoğlu diyor ki işte biz diyor efendim genel başkanlar her kararda doğrudan Cumhurbaşkanı gibi imza yetkisine sahip olacağız. Ya böyle bir curcuna olabilir mi ya? Bir arabayı bir kişi kullanır kardeşim. Herkesin refleksi farklıdır. Evet, arabaya binerseniz şoför direksiyon başındadır. Yanındaki insanlar ona yol gösterebilirler. Muavinlik yapabilirler.
Hedefe varırken her şoförün bir refleksi vardır. O refleksle beraber şoförlük nizami olarak yürür. Sizi güvenli bir şekilde hedefinize, menzilinize ulaştırır. Ama her defasında sen şoförün direksiyona yapışacak olursan kaza yaparsın kardeşim. Araba devrilir, araç devrilir. Böyle bir anlayış olmaz. Böyle bir sistem yok. Dünyanın hiçbir tarafında böyle bir anlayış yok ya. Yağmurdan kaçarken doluya mı tutturacaksınız memleketi? Kısacası bu insanlar acaba kendi başlarına mı konuşuyorlar? Yoksa masadaki bilmediğimiz saatler süren toplantılarda bunlar konuşuluyor da bunlar aracılığıyla bu kamu yoklaması mı? Bir namus tutma politikası mı uygulanıyor? Bunlar önemli. Lütfen bu konuda insanlar ayıktırılsın, seçmene bilgi verilsin. İkinci konu Sayın Ali Babacan'ın açıklamaları. Yani hakikaten yani öyle açıklamalar ki insan hayretler içerisinde kalıyor. Yani Ali Babacan diyor ki mesela efendim anayasamızın 66. maddesi diyor, çağımızın gereği olarak kapsayıcı bir anlayışla yeniden ele alınsın diyor. Allah Allah. Ne anayasanın 66. maddesine? Anayasanın 66. maddesi çok net. Diyor ki Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Tamam, ne kadar güzel. Yani demiyor ki etnisiteden bahsetmiyor. Vatandaşlık bağı ile bağlı olan, bu devlete bağlı olan herkes Türktür. Tamam. Yani bunun nesinden siz rahatsız oluyorsunuz? Değil mi? Daha kapsayıcı ne demek yani? Daha kapsayıcı demek gene Sayın Babacan lütfen çıksın desin ki şu ifade daha kapsayıcı olur desin. Ya ulus devlet yani bu içimizdeki birçok etnik unsuru yan yana getiren, bir araya getiren bir efendim medeniyet anlayışı olan, bakın buradaki Türk milliyetçiliği Atatürk milliyetçiliğidir ve etnisiteyle yakından uzaktan ilgisi yoktur. Buna karşı çıkarken siz alternatifinizi ortaya koyun bakalım, görelim. Sizin şu çapınızı bir görelim. O yüzden bu tarz ifadelerle milletin aklını, milletin vicdanını karartmanın, karıştırmanın hiçbir anlamı yoktur. Gene Sayın Babacan diyor ki efendim bu topraklarda konuşulan tüm diller bizim dilimizdir. Biz bütün bu dillere aynı yakınlıktayız. Eşit mesafedeyiz demiyorum, aynı yakınlıktayız. Ya kardeşim hangi konuşulan dile karşı çıkıldı? Şimdi başlayacak Türkiye'nin resmi diliyle oynamaya kalkacak. Kısacası bu insan veya bu insanlar bilemiyorum artık. Açıklayınca öğreneceğiz onlar. Anayasanın değiştirilmez 4 maddesine doğru adım adım yaklaşıyorlar. Yetmedi, Sayın Babacan din konusuna da giriyor bakın. Din konusuna da giriyor. Diyor ki din kültürü ve ahlak bilgisi dersini bütün dinleri kapsayacak şekilde nesnel ve çoğulcu bir içeriğe kavuşturacağız.
Ya bu memleketin %99'unu Müslüman olan bir memlekette siz diğer dinleri tutarsınız, ne yaparsınız? Bilgi kabiline verebilirsiniz. Ama bütün dinlerin kapsayacak şekilde nasıl nesnel ve çoğulcu bir içeriğe kavuşturma siz söz konusu edebilirsiniz? Evet, her din camiası mensubu zaten kendi bağlarını yetiştiriyor, eğitiyor. Kısacası bu düşünce dinler arası diyalog düşüncesidir. Peki bu düşünceler nereden geliyor? Davutoğlu ve Babacan görüşlerine baktığımızda şunu görüyoruz. Bakın bu iki isim Sayın Erdoğan'ın yakın arkadaşları. Yani AK Partisi'nin önemli iki aktörü, iki bireyi. Ve bu insanlar Sayın Davutoğlu başbakanlık yapmış, parti genel başkanlığı yapmış bir insan. Babacan AK Parti içerisinde, AK Parti'nin politikasında çok ciddi yeri olan bir insan. Demek ki ve dikkat ederseniz bu bahsedilen politikalar AK Parti'nin uygulamak istediği ama uygulayamadığı politikalar. Mesela işte dinler arası diyalog AK Parti'nin bizzat resmi politika haline getirdiği, resmi gazetede bütün bakanlıkları işin içine alacak şekilde açıkladığı, uyguladığı bir politika. Yani zaten biz bu Sayın AK Parti'nin yetkililerinin, Sayın Başbakan'ın, o zamanki Erdoğan'ın bu politikalarıyla biz 15 Temmuz darbe girişimine adım adım gelmedik mi? Bu politika bizi 15 Temmuz'a getirmedi mi? Yani şimdi o halde Sayın Babacan ne demek istiyor? Yani ne demek istiyor? Bunun üzerine durulması lazım. Ve gene çok enteresan, Türklük konusunda gene mevcut hükümet efendim resmi devlet dairelerinden Türkiye Cumhuriyeti ibaresini kaldırmadı mı? Türklüğe karşı değil miydi? Değil mi? Onu da yapamadı. Yeniden Türkiye Cumhuriyeti ifadesi iade edildi. Şimdi Sayın Babacan tutmuş AK Parti'nin ilk dönemindeki söylemlerle karşımıza çıkıyor. O halde bu ne kadar kendinden, ne kadar başkasından, ne kadar kendi adına konuşuyor, ne kadar başkası adına konuşuyor veya başkası adına konuşuyorsa başkası adına konuştuğu merciler, iradeler, güçler kimlerdir? Bunun açıklanması lazım ve buradaki en büyük sorumluluk da Altılı Masa'nın büyük bileşenleri, ortakları CHP ve İYİ Parti düşmektedir diyorum.